Merhaba arkadaşlar. Şu anda sosyal medya hesaplarında, sosyal medyada gündemde en çok konuşulan konulardan biri yirmi iki Kasım tarihi. Yani okullar yirmi iki Kasım'da kapanacak mı? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şu anda biz gerek Twitter'da olsun, gerek Instagram'da olsun, birçok haber sayfalarında da olsun bu konuya çok değinildiğini gördük. yirmi iki Kasım olayı. Yani yirmi iki Kasım'da okullar kapanacak mı, kapanır mı olayını gördük, haberini gördük. Biz de sizlere hemen bir açıklık getirelim dedik. yirmi iki Kasım'da okulların kapanacağı ile alakalı yüzde yüz kesin ve net bir şekilde haber yok. Bunu ilk öncelikle belirtelim. Yani yirmi iki Kasım'da okullar yüzde yüzlük bir oranla kapanacak diye bir şey denemez. İlk öncelikle bunu belirtelim. E, baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Mahmut Özer'in kararı okulları kapatmamaktan yana. Ancak bu, e, kararlar ne kadar okulları kapatmamaktan yana olsa bile bu durum öğrencilerin moralini bozmasın diye de söylenebilir. Yani nasıl sınavların iptal olacağı zaman bütün bakanlar, bütün, e, Cumhurbaşkanı olsun, bütün, e, Fahrettin Koca, Milli Eğitim Bakanlığı olsun, sınavların iptal olmayacağını söyleyip nasıl sınavlar iptal olduysa bu durumda bu şekilde olabilir. Yani öğrencilerin, velilerin, e, haberi olmasın diye bu tarz bir açıklama yapılabilir. Ancak şunu belirtmek istiyorum ki tabii ki biz bu açıklamalardan da kapanmayacağını, e, görebiliyoruz. Ancak dediğimiz gibi tam tersi olabilir. yirmi iki Kasım'da kapanır mı olayına gelirsek dediğimiz gibi yirmi iki Kasım'da kapanma oranı yüzde yüzlük bir oran değil. İhtimal var mı? Evet var. Vaka sayısına göre kapanma ihtimali değil ama yeni tedbirlerin alınma ihtimali var. Çünkü yirmi iki Kasım'da da kabine toplantısı yapılacak. O nedenle okullara yeni kararların alınma, yeni tedbirlerin alınma ihtimali de var. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.